Arkadaşlar gösteremedim ama savaş kutusundan Amber çıkarttım. Arkadaşlar ben totem basmıştım en son da. Bu kadar da olmaz. Savaş kutusundan çıkmak nedir be kardeşim? Arkadaşlar bunun için büyük bir like beklerim. Savaş kutusundan Amber çıkarttım. Colette'den sonra direkt oynayalım arkadaşlar. Colette tur bittikten sonra ben videoyu başlatırım. Arkadaşlar söyleyeyim, bu montaj değil. Arkadaşlar Amber çıkarttım savaş kutusundan, göstermedim ama yemin ederim Allah Kur'an çarpsın. Hızlı hızlı bastım, sonra bir durdu. Arkadaşlar Amber çıktı. Amber'la bir vs atayım adamlarla. Güzelse hep oynarım. Artık bu hesapla oynarım ben de. Hesabımı ez geç. Arkadaşlar ölecek arkadaşlar duydunuz mu bilmiyorum ama en güçlüsü artık Amber. Efsanevi çıkarttı. Efsanevi miydi bu? Arkadaşlar aldık. Arkadaşlar diğer kuzenlerime abone olmayı unutmayın. Oyun Kralı ve adı, diğerinin adı ise XNS. Arkadaşlar bir tur daha istiyor. Kabul ettim. Arkadaşlar bir tane daha karakter çıkarsa onun da videosunu çekeceğim. Hatta adımı değiştireceğim. Yine Oktay Oyunda yapacağım. Arkadaşlar devam edelim.
Evet arkadaşlar, bu kadar. 600 kupada çıkarttım ben Amber'i. İşte Amber diyorum. 700 kupada ne? Arkadaşlar Colette'de 600 kupada. Arkadaşlar bu videodan bu kadar, sağlıklı kalın. Biliyorsunuz. Hoşça kalın.